Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda Zeynep var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Ya her video çektiğimizde neden bu kadar kısık sesle konuşuyorsun? Bugün paz oynuyoruz. Şimdi daha karakterleri yapıyorduk.
Önceden saç yaptık.
Evet, önceden saç yaptık. Ve ben bebeği de yaptım sen yokken.
Ama biz artık video çekmemişiz.
Ne?
Video çekmemişiz. Saç yaparken.
Aynen. Bir de arkadaşlar ben bebek yaptım. O zaman sen de yoktun Zeynep canım.
He.
Seni eklemeyeyim.
Ben yeni geldim.
Ayşe eskiden burada şal vardı. Şimdi bulamıyoruz.
Neymiş olmaz ya.
Aa, hamle şeyi vardı ki bu eskiden de.
Yo, keşke olabilsek.
Maalesef sen ablayı oynatacaksın.
Hayır, sana alabilsek. Değil mi?
Ya yeni bir şey niye gelmiyor buraya ya?
Bunlar zaten yeni.
Yo, bunlar hepsi eksik. Ya bu da vardı. Benim ismim Narin. Eskiden ben hep bunu giydirirdim. Şimdi bunu giydireceğim.
Ama güzel annelikte.
Oğlum çorabına bak, dana gibi ya.
Evet. O nasıl bir çorap? <laughs> Çocuk gibi oldular.
Şimdi bu Suriyeli annemize hangi çorabı giydirirsek?
Bunlar ayakkabı.
Ayak yani. Ayakkabı. Burada da olabilir. Eskiden burada da vardı.
Pelerin de o.
Yok. Maalesef.
Üstümde üstümde.
Ana! Yanlış yere geldik. Sonra kardeşim. Bebeğim nerede?
Narin oyun yerinde. Orada. Aa, bebeğin yok.
Bebeğimi bak burada bebeğim. Oğlum benim. Aşağı ablayı yapacağız.
Narin. Narin.
Söyle.
Abla ver.
Sen söyle ben ya. Abla bu boyutta olacaktı.
Bu çocuk olsun.
Zaten çocuk da oluyor.
Ben bence bebeğe bunu yapmalısın bebeğe.
Ya yok, bebek istemiyorum ben. Tam bebek istemiyorum.
Çocuk. O zaman birazcık.
Bak, bak ben böyle yaptım. Hayır neyse yap, sinirimi bozma ya benim.
Tamam ya.
Allah. Oh, oh.
Bütün saçlar şeyli.
Bunu mu istiyorsun? Devamlı burada.
Hayır. Aa, bunu istemiyorum Narin.
İşte doğru düzgün bir saç bulamıyor.
Bak işte bu.
Aşağı!
İşte bunları arıyorum.
Tamam, ben de anne de takar arkadaşlar.
Üst olarak kısa bir.
Dur, arkanda saç var. Onun arkasında saç var.
Arkam.
Şimdi böyle. Şimdi kapalı bir şey giymek zorundasın.
Evet, üst olarak.
Arkadaşlar ben bulamadım. Kuzenim buldu. Yani Zeynep.
Olabilir mi? Ne olabilir mi?
Ne?
Bu.
Olur.
Bence de olur.
İstiyorsan renk de seçebilirsin böyle.
Ama ben bunu rengi seç.
Bütün renkler. Şal da şal içinde.
Yok.
Tamam. Şalı beyaz istiyor.
Ya bunu yapmayak ya. Değil mi?
Ceket koymayak bence.
Bence de.
Arkadaşlar kuzenim eskiden Doka Boka oynuyordu. Karakterlerin hepsinin saçını beyaz yapıyordu.
Önce çoraba gidelim.
Niye beyaz yapıyordun karakterlerinin saçını? Öğrenebilir miyiz?
Beyaz seviyorum.
Seviyorsun da yaşlı. Oğlum bu ne lan?
İğrenç.
Arkadaşlar bu doğru düzgün ayakkabı seçim.
Çorap.
Oğlum siyah beyaz niye seçtin? Ha bu güzel.
Evet. Bu ne ya?
Oğlum ayakkabı niye giymiyorsun? Fakir misin?
Dur bir ya.
Bu çorap ya. Benim kuzenim fakir gibi tek dolaşıyor. Ay. Güzel. Şu an benim umurumda bile değil.
Ya şunun elbise giyeyim onun yerine.
Eskiden ben kapalıyken bunu da giyiyordum. Ama niye hizmetçi gibi duruyor? Ama bunu daha çok giyiyorum.
Sen onu giydin. Ben artık ne giyeceğim?
Biliyorum ben.
Bunu ha yaptık.
Böyle. Niye giymiyorsun? Aa bu güzel.
Bence de kapıları uyar. Çocuk terlemekten öldü.
Yok.
Ay bu ne ki?
Asya, ay Asya diyorum. Zeynep.
Hı.
İkide bir ben sana
Bu ne iğrenç.
bu bir şey saçım. Tamam bu kadar yeter kankacığım.
Küpe. Küpe gözükmüyor ki.
Gözükmüyor ki.
Oğlum bunu ne yapacağım? Oğlum bu ne ya?
Oğlum deme lan. Oğlum deme ya, babam kızıyor oğlum ya.
Oh.
Aa, özür dilerim.
Şapka falan takayım.
Niye şapka takıyor? Çocuk geberiyor, şapka takıyor ya bu da.
Ne? Ha. Eldiven iyi.
Geç.
Değil mi Narin?
Yo.
Narin. Kapalılar böyle
Kötü. Eldiven giymez ki.
elleri gözükmez.
Onu böyle elbise giyenler takar. Zeynep.
Tamam.
Yani sen takamazsın, elbisen yok.
Aa, kaşım yok.
Kaş yapma bence. Buradaki kaşların hiçbiri güzel değil.
Tamam.
Hem tamam diyor hem de hala arıyor ya.
Ne yapayım, ne yapayım ya? Kafa. Kafanın rengi. Bu iyi mi?
Bu iyi kalsın oğlum. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi benim annemin saç... Çocuk kapalı, annen niye açık ya? Saçtaydı değil mi? Saçım burasındaydı. En altındaydı galiba. Buradaydı. Ne? Anneye çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi şalın rengini değiştireceğiz.
Aynı renk yapma. Pembe güzel.
Tamam, herkes hazır değil mi?
Evet.
Ya bu çocuğa bak ya, şaka gibi ya.
Çok tatlı.
Sesini bir daha çıkartma. Burada şimdi
Herkes.
bir de ablamız.
Yapacağız mı?
Bir. <coughs> Bu yoktu ya. Bu nerede geldi?
Bu arada.
Yoktu. O zaman videomuza
geçelim.
Kızım ya. İstanbul'a taşımak zorunda mıydık?
Evet anne.
Niye İstanbul?
İstanbul'u çok seviyorum.
Bir de valizine hiçbir şey koymamışsın kızım.
Aa anne, unuttum.
Neyse, gideceğimiz yerde üst falan vardır.
Anne, kardeşim çok güzel tutuyor. Anne bir kere ben de tut. Anne bir kere ben de tutabilir miyim?
Hayır kızım.
Son bir kere.
Hayır kızım. Neyse, hadi gidiyoruz kızım.
Öf anne ya.
Yürü yürü yürü.
Bavulu unuttuk.
Ya boş ver kızım.
Aa, polis uyuyor.
Hadi gidelim.
Gidelim anne.
Burada kapı açılmıyor mu?
Selam. Ne söylüyorsun adam?
Neyse, biz eve gidiyoruz. Bak şurası, burası yapılmamış.
Evimiz hangisi?
Burası da yapılmamış. Başka ev yok mu?
Yani yapalım kendimiz.
Oo Asya. Ay As. İkide bir bunu diyorum. İsmi neydi?
Zeynep'tir.
Zeynep.
Nerede hepsi ismimi unutuyorsun, karıştırıyorsun.
Bir dakika.
Benim adım Zeynep ya.
Bu sürümü yüklesek mi ya? Yok, yüklemeyek ya. Kötü. Neyse arkadaşlar, biz evi yapıp gelelim. Biz kısaca yaptık, hemen gösterelim size. Şuradaki şeyler burayı yapamadık, yapmadık. Burası böyle. Buraya da kapatalım ya, millet bakacak bize. Burada misafirlerle konuşma alanı böyle. Burası boş kal diye böyle. Burası salon. Burası böyle. Biraz sen de konuş. Arkadaşlar bir sıkıntı var ama yemek nerede?
En sevdiğim şunlar.
Şunu bayılmış. Arkadaşlar bu arada bu evde tuvalet yapacak ev yer sığmadı. Burası böyle, burası böyle.
O zaman tuvalet yapamayacağız.
Oo, bayağı bir eşya var. Bunları yerleştiririz bir ara. O kadar şey var ama eşyalar daha.
Anne kimin odası?
Annenin. Şimdi burası da böyle. Burası burada bir şey yok.
Banyo yapmışız ya.
Şimdi Zeynep, senin odan mükemmel değil mi?
Hı hı.
Şimdi Zeynep'in odası. Mük. Neyse Zeynep gidince ben oynarım ablayla.
Mükemmel.
<laughs> Bir dakika bekleyin. Çok güzel ev değil mi kızım?
Anne bayağı bir güzel.
Böyle konuşturup falan.
Anne ya o kadar güzel.
Kıyafet alalım sana. Senin kıyafetlerin yok kızım.
Evet anne.
O zaman gidelim.
Mağazacıya. Bebeği nasıl?
Şimdi kızım sen burada bekle. Ben bebeğe alışveriş yapıp geliyorum.
Anne bana versene.
Aşkım veremem. <gasps> Bebek araba.
Lütfen. Anne yok. Hiç vermiyorsun bana.
Arkadaşlar bu arada şimdi biz böyle alışveriş falan yapalım çünkü süre çok az kaldı. Arkadaşlar devam part 2'de part 2'ye gelin.